İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan gelen yeni paylaşımları her an kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, başarılı oyuncuların en son yeniliklerini anında görmek istiyorsanız Star TV kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.